Dikkat ettiyseniz arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de nerede tevhid varsa, yani nerede tevhid ile ilgili bir mesaj varsa, genel olarak orada Allah Azze ve Celle yaratma vasfından, yaratma özelliğinden de bahsetmiştir. Çünkü yaratmak çok üstün bir özelliktir arkadaşlar. Yani Allah Azze ve Celle'nin diğer vasıfları gibi yaratma vasfı da üzerinde biraz tefekkür edildiğinde insanı adeta hayretler içerisinde bırakıyor. İşte onun için Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de sık sık bu vasfından bahsetmiş ki kulları bu muazzam gücün, üstün kudretin farkına varsın ve ondan başka bir ilahın daha olamayacağına kesin olarak kanaat etsinler. Örneğin insan yaratılışını düşünün. Mesela aynanın karşısına bir gün geçin, Allah için bunu yapın ama. Şöyle kendinize bir bakın. Kaşlarınıza bakın, gözlerinize bakın, ağzınıza, dişlerinize, burnunuza bir bakın. Yakından inceleyin bunları. Bunların mahiyetini düşünün sonra. Yani aynada gördüğünüz gözünüzle baktığınız her şeyi görebildiğinizi, tüm renkleri olduğu gibi kendi tonlarında ayrı ayrı gördüğünüzü bir tefekkür edin. Onun üzerine tane tane ince ince dizilen kirpiklerinize bakın. Burnunuza bakın. O burnunuzdan oksijenin girdiğini, bu oksijenin belli filtrelerden geçerek vücudunuza dağıldığını bir tefekkür edin. Ağzınıza sıra sıra dizilen inci gibi dişlerinize bakın. Onun üzerinde tefekkür edin. Bu dişlerle yediğiniz yemeği ezerek mideye yemeği bu şekilde gönderiyorsunuz. Ayrıca bu dişler sizin çene yapınızı da şekillendiriyor. Ellerinize bakın. Tüm işinizi bu ellerle gördüğünüzü tefekkür edin. Parmaklarınızın ucundaki sıra sıra dizilmiş, muazzam bir biçimde dizilmiş tırnaklara bakın. Bu şekilde kendinizi seyrederek bir tefekkür edin arkadaşlar. Ve sonra aklınıza yaratılışınızı, ilk yaratılışınızı getirin. O aynada gördüğünüz ve her organı üzerinde ayrı ayrı tefekkür ettiğiniz insan yıllar önce bir damla suydu. Hepimiz biliyoruz akıtılan suyu. İşte o su bir zamanlar aynada bakmaya doyamadığınız o insandı işte arkadaşlar. Yani sendin. Efera'eytum mâ tumnûn. Söyleyin o halde akıttığınız meniyi, bir damla suyu gördünüz mü? E entum tehlukûnehu em nahnul hâlikûn. Onu siz mi yaratıyorsunuz yoksa onu yaratan biz miyiz? O bir damla su arkadaşlar, bakın bugün ne hale gelmiş. Nasıl bir biçim almış, nasıl şekillenmiş.
Etrafınıza bakın. Üzerinize tek tek dizilmiş yıldızları seyredin. Milyonlarca kilometre ötede duran güneşin dünyayı nasıl da aydınlattığını tefekkür edin. Gemilerde yolculuk yapıyorsunuz. Geminin içerisindeyken bir düşünün. Tonlarca ağırlıktaki bu demir kütlesini suyun üzerinde tutan kim? Beni bir damla sudan, değersiz bir sudan yaratarak bu hale getiren kim? Yeryüzündeki nimetleri yaratan ve bu nimetlerden beni faydalandıran kim? Güneşi benim için doğuran, ayı benim için batıran kim? Bunların tümünü ortaksız olarak yapan sadece alemlerin Rabbi olan Allah'tır. O seni yaratan, sana şekil veren, seni yediren, seni içiren, istediğin her şeyi sana veren alemlerin Rabbi olan Allah'tır. İşte bu Allah'a ortak isnat etmek nankörlük değil mi arkadaşlar? Neye çağırıyoruz biz sizi? Neye davet ediyoruz biz? Gelin böyle bir Allah'a eş koşmayalım. Gelin ona nankörlük etmeyelim. Bunu size söylerken sizden bir şey istemiyoruz. Sizden bir karşılık da beklemiyoruz. Filancı teyze, filancı amca, neden kızınız sizi tek olarak Allah'a davet ettiğinde, anne baba hükmetmek sadece Allah'a aittir, ibadete layık olan ilah sadece Allah'tır dediğinde, onun bu çağrısına kulak vermek yerine onun peçesini feracesini yırtıyorsunuz? Neden kitaplarını yakıyorsunuz? Neden eve hapsediyorsunuz? Oğlunuzu neden evden kovuyorsunuz? Neden evlatlıktan reddediyorsunuz? Allah için hiç aynaya bakmıyor musunuz siz? Sizi bir damla sudan yaratarak bu hale getiren Rabbinize ortaksız olarak kulluk etmeye niye karşı çıkıyorsunuz? Ne istedi oğlunuz sizden? Ne istedi kızınız sizden? Mal mı istedi? Mülk mü istedi? Veya kendi dinine mi çağırdı sizi? Veya yöneticiler? Niye sizi ortaksız olarak Allah'a davet ettiklerinde Müslümanları hapsedip onları zindanlara tıkıyorsunuz? İktidarınıza mı göz diktiler? Ülkenin yönetimini kendi şahısları için mi istediler? Terör diye nitelendirdiğiniz sıfatla insanları Allah'a davet etmekten başka ne yaptılar bu insanlar? Fakat gerek anneler babalar, gerekse de yönetimde olan kişiler şunu çok iyi bilmeli ki bu davet, bu mesaj Nuh aleyhisselamdan beri hiç bitmedi. Her şeye rağmen Allah azze ve celle kıyamete kadar bu mesajı sürdürecek. Siz ister evden kovun, ister kitapları peçeleri yakın, ister odaya kitleyin, ister hapsedin, ister hendekler kazın, Müslümanları o hendeklerde yakın. Siz ne yapsanız da bu mesaj kıyamete kadar devam edecek biiznillah.
Bunu siz de görüyorsunuz. Ne yaptıysanız olmadı. Hangi yola başvurduysanız bu çağrıyı susturamadınız. O zaman bir de bu çağrıya kulak vermeyi deneyin. Allah için söylüyoruz size bunu. Hiçbir şey istemiyoruz sizden. Sizi bir damla sudan yaratan Allah'a ortaksız olarak iman etmeye davet ediyoruz. Bu kadar. Başka bir amacımız yok. Başka bir hedefimiz yok. O değil miydi sizi bir damla sudan yaratan? O değil miydi size gözler veren, kulaklar veren, eller veren, sizin için dünya nimetlerini yaratan ve onların tümünü sizin hizmetinize veren? Bunun için konuşuyoruz. Bunun için dersler yapıyoruz. Bunun için kitaplar yazıyoruz. Vallahi sizin iyiliğinizi düşünüyoruz. Şöyle bir gün oturun, Allah için düşünün. Ya ben çocuğumu, kardeşimi dövüyorum. Ona zulmediyorum. Değerlerine sataşıyorum. Evden kovuyorum, eve hapsediyorum. Veya ben onları zindanlara, cezaevlerine atıyorum. O mahkeme senin, bu mahkeme benim, onları kapı kapı gezdiriyorum. Onlara terörist diyorum. Ama hele bir oturayım da bir düşüneyim. Bunlar beni neye davet ediyorlar? Ben onlara bu kadar zulmü yapmış olmama rağmen neden hala bu insanlar susmuyorlar? Neden bu işin peşini bırakmıyorlar? Vallahi bunun cevabı sadece sen iman et diye. Sadece sen ebedi olan ahiret hayatını kurtar, cennet nimetlerinden sen de ebediyen yararlan, faydalan diye. Sen bana o kadar zulmettin. Sen bana o kadar eza verdin ama ben hala seni cennete, Allah Azze ve Celle'ye davet etmeye devam ediyorum. Senin için bundan daha büyük bir iyilik olur mu? Olmaz. Düşünün, dünyalık herhangi bir mesele için birini dövseniz bile, birine zulmetseniz bir daha bu adam sizin yanınıza dahi yaklaşmaz. Ama tüm bu yaptıklarınıza rağmen Müslümanlar sizi bırakmıyorlar. Ve ahiret hayatınızı kurtarasınız diye sizin ezalarınıza katlanıyorlar, sabrediyorlar. Bir düşünün ya, ben bu adamı dövüyorum ama bu adam hala susmuyor. Ben bu adamı cezaevlerine tıkıyorum ama bu adam yine de susmuyor. Vallahi bu gidiş gidiş değil. Gelin Rabbinize teslim olun. Artık bu çağrıya kulak verin. Rabbinize ortaksız olarak inanın ki ahirette onun azabından bu şekilde kurtulmuş olasınız.